Evet beyler, şu
Let me know if you need anything.
ticketlardan, yeni gelen ticketlardan, lottery ticketlardan bir 150 tane açalım agalar. Paraya kıyalım. 1 milyon verdik. 50 tane daha alalım. Evet, 1,5 milyon içinden geçtik beyler. Gördüğünüz üzere 150 adet çektik. Aslında bir 200 tane falan mı açsak ya? Gerek var mı ki ya kadar o kadar? Bilemedim. Bence bir 50 tane daha alıp gelelim. 50 tane daha, 2 milyon. Hay YouTube. Şimdi etkinlikle gelen ticketları açacağız. 2,5 milyon para bayıldık buraya. Bakalım ne çıkacak, çıkmayacak. Kâra mı gireceğiz, zarara mı gireceğiz, göreceğiz. Evet bakalım, açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, 150 tane açtığımızda bu zımbırtı arabayı veriyor bize. Çok da önemli bir şey değilmiş. İçinden çıkacak şeyler şöyle bunlar. Gördüğünüz gibi araç olarak. Şunu istiyorum bir tane. Bunun gelmesi. Yani garajımda bir tane bundan olması iyi olur. Bu 10 GC'nin alınan ticket'mış. Bu da çıkma ihtimali var. Bunun içinden de ekstra güzel şeyler çıkıyor. Ondan sonra araba parçaları gelebilir. Değerli olarak. Diğerleri çok değerli değil. Hatta değerli değil. 1 milyon var. 500K var. Yani şu kısımdan da çıkarsa ve şu kısımlardan çıkarsa kar üstüne kar yapacağız ama muhtemelen çıkmayacak. Dropları düşürmüşler. Hayırlısı bakalım. Evet, başlayalım. Evet, ilkinden baş aldık. Kaldığımız yerden devam ki. Oha! Aa, şaka gibi, şaka yani. Direkt araba çıkarttım anasını satayım. <laughs> Çok iyi ya. Abi tamam, kar edecektim de yani bu kadar verme ya. Şımartıyorsun beni. Cidden yani. Çok. Ulan dedim bir de go kart çıkarsam üstüne iki tane iki bilette manyak olur da. Yani o kadar da değildi yani. Kaç? 2K mı? Çok iyiydi ya. <laughs> Direkt Zentorno mu ne öyle bir şey çıktı. Çok iyi ya. Direkt 3,5 milyonluk arabayı aldık 1 milyona. Yeter.
Al. Bir daha araba çıktı. 6 bilette 2 araba. Vay anasını. Bir dakika. Bir bilete atmam lazım bunu ya. 6 bilette 2 araba. Çok iyiydi ya. Neyse devam. Ne oluyor lan? Yuh. Üçüncü araba çıktı. Oha. Ne bileyim lan. Tamam beyler, bugün ben bilet açacağım ya. Bütün arabaları çıkarttık. Ne yapacağız şimdi? Bütün araba çıkmıyor diye üzülüyorduk. Vay anasını be. Bir daha geldi alttan araba. Bizimkiler de coşar alırsa şaşmam yani. Ulan şundan mı çıktı gene ya? O çıkmasa iyiydi de. Gene araba arabadır. 2K 2.
Vurdular.
Oğlum dur ya. Ne oluyor size ya? Bir sakin olun, kendinize gelin.
Beyler 100 ticket'ta 4. ara 4 mü 5 mi artık sayamıyorum. Daha 43 tane var.
Patladı, lastik patladı, ne yaptın?
Oğlum ne oluyor?
İyi.
Efendim?
Yumrukla patlatıyorlar abi.
Oo. Devamı gelir mi? Geliyor beyler. Bak şu an çok iyi. Çok iyi abi. Şu an okeyim yani. 10 GC'lik şey çıktı. USE desek. Harbiden 10 GC'lik şey çıktı. Çok iyi bu arada. Yani şu an kadar sevindiysem. 500 ya çıkar mı? 500. Of. <laughs> Niye böyle seviniyorum anlamış değilim ama hani bu paralar çok önemli para değil benim için. Saçmalık. Şaka gibi ya. Bir dakika. DC'ye gireyim ben bir. Bir saniye. Çünkü bunu bizimkiler de görsün. 5.
Evet. Şuradan devam edelim. 500K'mızı aldık beyler. Şu an aşırı kârdayız. Yani muhtemelen öyleyiz herhalde. Çıkar mısın? Oha! Ya 500K ya ticket, hangisi? Bence 500K daha makul. Ananı satayım, ticket çıktı ya. 500K da olurdu aslında da. 1 milyon yapıyordu. 100 tanenin parası çıkıyordu direkt. Neyse, ticket da güzel. 500? Yok, çıkmadı herhalde. Oha! Ananı satayım. Dur şu bizimkilere söyleyeyim ya. Aşağı hep gaza geldim anasını satayım. Gençler.
Biri daha geldi.
Efendim abi.
Hatta şey geldi.
50 tane açmadım.
Ya
İkinci 500'ü çıkardım.
Aman.
Bir, artı 2 tane de GC'nin alınan ticket çıkardım.
500 mü? Oha. Ve
50 tane açmadım daha. Vallahi
Abi bak o GC ile açılan ticket'tan ben de çıkardım. Onu ben de açacağım.
ay, bence o da değerli yani, 10 GC boru değil yani.
Geldi abi, ben pazarda onu 750K'ya
Şu an bak yayındayım. 2500 çıktı.
350 değildir lan.
Üçüncü 500'ü de açtım mı? Yani 50 tane 50 tane kaç para yapıyor?
Oha, adamın dorsesi uçtu.
Bir şey diyeyim mi? 350K'dan temiz alıcısı var.
Vallahi iyi para kaldırdık ha.
Özür dilerim kanka. Adamın dorsesini ebesinin amına yolladım.
Ticket. Kıyafet. Ticket. Evet tamam. 3 tane ticket oldu. Güzel. 250. Yoksa 250 geldi beyler. Evet. 1.250'yi kaldırdık yani. 1125 tane biletin parası çıktı şu an. Ay ay. Yani geriye kaldı. Kaç kaldı lan? 750 oradan. 1.250 daha çıktı mı? Zararı karşılıyoruz. Gerisi kâr. Devam ki. Ne oldu lan? Araba gelmiş. Oh my god. Araba kazandık diyeceğim. 150 olduğu için zaten geldi. Başka bir esprisi yok yani. Buradan hangi arabalar var lan? Şu far Kogart çıksın bari ya. O çıksın. Bilet geliyor. Evet. Bilet geliyor. Geliyor. Geldi. Evet güzel. Bir bilet. Ticket. Ticket. Ve bir ticket daha. Çok iyi. 4'ten 5. Aha ticket çıkacak herhalde. Yoksa araba mı? Oğlum bunu çıksın lan. Bu güzelmiş. Araba çıksın ya. Ticket istemiyorum şu an. Araba çıksın. Ya ticket çıktı ya. Ay aman. Damn it.
Yap bir güzellik son 20 taneye. Pantolon. Hepsini aynı <laughs> seçmişiz. Araba. Ama şu çıkacak. Cızıt cızıt cızıt. Pantolon çıktı. Bu ne lan? Oha 1 milyon. Ama pantolon çıktı ya. Allah kahretmesin. 5K. Beğendiyseniz beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.